Fortnite Battle oynuyoruz. Bugün tekiz maalesef ama yine de sizlere güzel bir maç çıkaracağım düşünüyorum yani arkadaşlar. Dağlık diyara atladım. Hepinize iyi seyirler. Şöyle bir inelim. Adam inmedi gibi ya ama bu dağlık diyar ya. Geçiniyor olabilir. İnen olur, mutlaka olur. İşte de hadi şuradan bir araya ver. Ah be, neyse. Adam sıkıyor. Adam inmedi dedik. Adam sıkıyor. Aha, adam var, gördüm. Şimdi onu dalsak mı ya? Şu 50'liği alalım. Tam iki tane 50'lik oldu, basabiliriz 50'liği. İki tane ses var yakında. O fight çıktı. Aldı birisi. Şimdi gideceğim, şu zırhımı basayım. 31. level olduk. Güzel. AK verdi. Şöyle aşağı inelim. Yanımızda adam var ya. Üstümde mi o? İki tane adam var. Allah Allah. Durun şöyle bir arkadan gidelim biz. Önden çok belli etmeyelim. O fight var. Aa, birisi vurdu. Kardeşim ay çok kötü baktın. Oo, ne oluyor lan? Buraya gel. Onu. Hayır. Ölmeyeceğim. Tamam. Vurdu azıcık. O al al. Oy mavi M4, bir dakika. Şunu bırakalım. Tamam. Ne alabiliriz? Bombayı alalım. Kullanmayacağım ama olsun, yine de alalım. Küçük zırh çıktı, hemen alalım. Şimdi başka adam var mı? Orada 50'lik mi var? Onu basarız. Evet, 50'lik galiba. Şuradan pompalımızla mor yapabiliriz. 50'lik basalım direkt. Şöyle şurada basacağım, hiç risk atmayacağım.
Hemen şöyle çok skarlı yapasım var ama ilk önce pompalımızı mor yapalım ya. Hadi skarlı mor yapalım. Tamam, böyle güzel. Biraz altın harcadık ama değer. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza. Loot'umuz güzel. Ha, Dağlık Diyar'ın en çok sevdiğim özelliği bu zaten. İstediğin altının varsa istediğin loot'u alıyorsun diyebiliriz yani. 4 çıktı. Niye böyle oldu ya? Mermi çıktı, güzel. Üst kata çıkalım. Hemen bu üst kata çıkıp yani lootlayıp direkt şimdi alana gidelim. Zaten çok gereken bir şey yok yani. Küçük zırh ve kit lazım sadece şu an. Yani her şey lazım da çıkabilecek olan sadece küçük zırh ve kit. Aha, adam var. Adam var. Neredesin? Fedai, Allah Allah. Hayır fedai gelme ya. Ne yapıyor bu ya? Ya ne olur git ya. Gelme. Bak zırhım full, gelme. Şu an muhafızdan bir tek ben mi nefret ediyorum ya. Tamam, bu düştü. Mermi mi geçiyor? Lan bir bunlar eksikti. Ha, öldü. Ben de adam geldi sandım ya. Neyse gidelim mi artık? Gidebiliriz. Burayı unutmamıştık zaten. Ha, gidelim yavaştan, alandayız zaten, sıkıntı yok. Buradan biraz build kasalım ya. Ha, burada adam öldürmüş fedailer. Aga ya, ben öldürseydim keşke onu. Bazen fedai ölenleri kızıyoruz, bazen de fedai ölünce. Ne varmış bunun lootunda? Çok da bir şey. Aa, bir tanesini bu öldürmüş fedailerin. Şöyle mermi mermidir alalım bari. Adam mı gördüm, balık mıydı? Sanki adam gördüm gibi. Balıkmış. Ya balık.
Bir şey, adam mı sıktı? Evet. Bana mı sıktı? Evet, gördüm adamı. Niye ben AWP gibi sıktım bilmiyorum. Ya bu önüme de şey gelmezsin ya. AWP'si mi var onun? Artık gelebilirsin. Roketi sen mi attın ya? Başkası attı roketi. Kardeşim bir dur ya. Allah'ım ya. O roketi bana bu mu attı? Bir dakika. Şu an çok riskli bir şey yapıyorum. Ha, roket bundaymış, tamam. Alalım mı roketi? Oo, bana sıkıyor. Bir gelme, tamam gördüm. Yanında mıydın lan sen? Ne yapıyor bu ya? Tövbe tövbe. Salak ya. SMG bırakmak istemiyorum da. Ha, bunda bu varmış. Ben de diyorum bu nasıl bana seyirci sıkıyor. Arkadaşlar roketi alacağım da. Roketi alalım. Oo, Scar'la bırakmayacağım ya. Ne, zırhı mı bırakalım? Arkadaşlar sniper alamayacağım ya. Sniper almayalım. Gerek yok sniper'a. Tamam. Solumuzda drop var. Gitsek mi drop'a? Neyse alana gidelim. Bakalım alan uzak. Ha, çok uzakta değilmiş aslında. Drop'ta adam yok. Alalım drop'u bari. Adam gelmez ya. İşime yarayacak bir şey ver. Küçük verdi. Tamam, küçük de olur. Şunu alalım. Silah olarak bir tek bunu verdi ya. En sevmediğim pompalı. Roket mermimiz az biraz. O sıkıntı olabilir. Onun dışında lootumuz güzel. Bazıları loot diyor. Bazıları loot diyor.
İnşallah win alabiliriz. Loot'umuz fena değil. Bayağı aradan sonra roket buldum. Yani roket atar oynayacağım. Bir şey diyeceğim, o araba spam değil bence. Bir şey diyeceğim, adam olabilir. Yok, adam yok ya. Zaten adam olsa anlardık bir şekilde. Alana gidelim direkt arkadaşlar. Konforlu da. Konforlu. O onlar loot mu yok? Açmış. O, arkadaşlar bu arada konforlu kulüpte aha adam full kar olmuş. Girelim bari, öleceksek de ölürüz ya, yapacak bir şey yok. Oo çok yedim. Ya ben buradayım, nasıl vurdun sen? Yes, oy çok güzel. Öldürmeyi başardık. Direkt şunu basalım. Güzel öldürdük adamı. Adam sanırım noob gibi oynadı. Hemen basalım. Abi gelme ya. Bunu basmam lazım yoksa ölürüz. Abi bir gelme ya. Ne olursun gelme. Abi canım az, gelme. Mal mı lan bu? Öldürüyormuş beni. Güzel. Oo, loot'u güzel. Adam biraz değişik oynadı, şaşırdım. Alan geliyor, basmam lazım bunu. Ne olur basayım. 50'liği alamayacağım arkadaşlar, alan geliyor. Neyse ileriden bulursak buluruz. Ne olur canım gitmesin ya. Alan hızlı bizden. Tam gitmedi gitmedi canım. Hemen zırhımızı basalım. Bir tane 50'lik bulmam lazım, şart ya. Kiti de bırakmak istemedim. Aa, drop aldılar, adam var önümde. Önümde adam var. Bu ilk kasıyor. Önümde adam. Nereye gitti ya? Nereye gitti bu adam?
Allah daha demin bir yerleri kırıyordu. Allah Allah. Neyse. Buradan bir 50'lik çıksa ne güzel olur ya. Lan! Oha! Rastgele geldik bu arada. Adam önümde rastgele çıktı. Ay, çok şaşırdım. Bir saniye. Niye benim bu kiti alıp duruyor sürekli? Loot'umuz çok iyi. Ya bir saniye. Mermi alamıyoruz mu daha? Yuu. Bu ildimizde tam bu adamda ne loot varmış be. Az adam yerinde olsam çıldırırdım ya. Ya adamdan bir tane bile 50'lik çıkmadı ya. Zırhımız az sıkıntı o. Alandayız. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Küçük zırh var. Tepeye çıkalım. Bu arada yanımda Tan var arkadaşlar. Lootumuz çok iyi. İnşallah bu Elvin gelebilir ya. Ya bazıları lootuna güvenip bu Elvin falan diyorlar ama ben hiç öyle değilim valla. Aha. Sağımızda adam var. Yukarıdaki şeyden gördüm. İşte yönünü bak sıkıyor o sefer. Şurada mı lan? Yok orada değil. Nerede? Benim notluğum tuttu, göremiyorum. Önümüzde iki tane, bir tanesi şurada. Son 5 kişi. O alan nereye verdi? Nerede lan adam? Çok göstermeyelim. Tam biraz sesli konuş lan, anlamıyorum. Arkadaşlar tam bana taktik veriyor kenardan. Son bir kişi daha ölmüş. Benim dışımda 4 kişi. Bu Elvin gelebilir ya, hadi. Adamı gördüm. Gördüm, onu ufaktan araştırsak mı? Gördüm tam, dur. Sıkalım mı? Beni gördü galiba.
Şu taraftan sıkabilirsin adama.
Beni gördü bence. AWP mi bakıyor anlamadım ki. Oo.
Arkanda o bot koyuyor ya.
Ya abi. Biliyordum ya. Gelme ne olur gelme. Şunu bir basayım, gelme.
Lan bot koy.
Ne oluyor ya? Basamadım mı kiti ya?
Sana
Abi. Şu an çok riskli durumdayım. Şu kiti basmam lazım. Tamam bastık, güzel. Abi o... Tamam çok iyi öldürdük. Adamın bu arada altın AWP'si varmış. Nasıl görmedi lan? Ay nasıl tek atamadı? Çok da sabit duruyordum, ölebilirdik ha. 7 killimiz var. İkisini de biz alırsak kill rekoru arkadaşlar. Kill rekorum 8 benim. Hadi bu Elvin gelsin be. Ben hiç roket kullanmadım ya. Niye acaba? Alan dışıyız. Alana doğru gidelim. Abi şu an verebileceği en kötü alan şu an. Ne yapıyor bu ya? 1 vs 1. Noob'un tekiymiş ya. 1 vs 1'iz arkadaşlar. 8 killimiz var, gördüm. Abi ben niye AWP almadım ya? Neyse durun bir roket atalım. Yok çok arkasına. Yok güzel düştü. Oha be. Roketi kötü attım. Adam alan dışı. Bu Elvin gelsin be. Hadi alabiliriz. Durun alan dışına gidiyorum. Şöyle alana doğru girelim. Alan o alan dışı bana gelecek. Ben göstermeyeceğim.
Hadi be, çok az canı var. Abi kendi altıma kırdım. Yes be. Arkadaşlar çok güzel bir win geldi. Bu win'in hatırına sizlerden 10 like bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada kill rekorumu da geçtim. Onun için de ayrı mutluyum. Hoşça kalın. Bay bay.